Selamlar, şimdi Pattaya'ya gelmiş bulunuyorum. Odaya yerleştim. Bu daha önce kaldığım bir otel. Yani duş muşu içinde sıcak suyu falan var. Hani çok böyle ahım şahım bir yer değil ama güzel yani kalınası. Geceliği 10 dolar. Şimdi Pattaya'daki ilk şey yapacağım eylem çamaşırları yıkamak. Şu gördüğünüz poşet. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi yıkanacak şimdi. Burada güzel çamaşır yıkama yerleri var. Bunlar şimdi çamaşır yerindeyim. Çamaşır yeri süper bir yer. Bak, motor kiralama. Şurada benzin pompası var. Benzin veriyor adam. Şurada çamaşır yıkama yerleri var. Açık alan. Şurası da lokanta. <laughs> Adam hiçbir şeyi ıskalamamış. Hani o tutmazsa bu tutar diye her şeyi açmış. Burası açık alan. Marketten deterjanını alıyorsun. Makine yıkıyor burada. Buradaki makineler böyle eski usul bizdeki. Ama çok daha pratik. Çamaşırı unuttuğun zaman içine biraz daha ekleyebiliyorsun. Bütün makine 40 baht. Şu 40 sayısı onu gösteriyor. Yani 1.3 dolar falan.